Merhaba arkadaşlar. Active Directory kurulumuna geçmeden önce fiziksel ve mantıksal yapıya da değinerek bu kavramların neler olduğunu kafamızda oturtalım. Sonrasında kurulum adımlarında tekrar değineceğiz. Fakat en azından şimdilik herhangi bir soru işareti kalmasın. Mantığını kavrayalım. Active Directory öncelikle fiziksel ve mantıksal yapı olmak üzere buradaki gibi ikiye ayrılıyor. Mantıksal yapımızda domain kavramları, Organizational Unit, işte Tree Forest yapıları, Global Katalog, Active Directory şemaları, LDAP gibi mantıksal yapıyı karşılayan kavramlar vardır. Fiziksel yapıda ise Domain Controller, Sites yani şubelerimiz, Active Directory ve DNS yapısı bizi karşılıyor. Öncelikle <clears throat> mantıksal yapıdaki domainden bahsedelim. Domain Active Directory'nin aslında en temel bileşeni. Yani olmazsa olmazı. Domain ortamını sizler benzersiz kuracaksınız. Benzersiz kurulan bir domain yapısında eğer ayrıca bir izin belirlenmemişse bir kullanıcının hakları sadece o domainin içerisinde geçerli. Yani atıyorum siz buraya işte yasin.com açacağım ben. Birazdan kuracağım. Burada oluşturduğum domaine hangi hakları verirsem X bir kullanıcıya bu domain üzerinde o kadar yetkisi olmuş olacak. Fakat başka bir kullanıcıyı başka bir ortamdan başka bir kullanıcıyı da ileride göreceğiz trust yapılarını buraya dahil edip izinlerini bu şekilde ayarlayabiliriz. <clears throat> Yani söyleyeceğimiz domain ortamı en temel bileşen ve benzersiz bir isme sahip olması gerekiyor. Bunlar diğer domainlerle beraber ayrıca replikasyon yapacak. Bu işlemlerden bahsedeceğiz. <coughs> Organizational Unit yapısı domain içerisindeki kullanıcıyı, grubu yani bilgisayarları organize etmek amacıyla oluşturulan objeler. Bunlar nelerdir? İşte ileride yani bir sonraki dersimizde, ileriki derslerimizde kuracağız Active Directory yapısını kurduktan sonra göreceksiniz şu şekilde aşağı doğru objeler bizi karşılayacak. Biz bunları eğer farklı sınıflara, farklı klasörlere ayırırsak, yani Organization Unit yapılarını değiştirirsek, atıyorum işte Ankara Şubesi, İstanbul Şubesi, bunlar içinde satış, muhasebe birimleri, her birini ayrı ayrı ayırarak ayrı Organizational Unitlere, yani kısaca ayrıca ayrı OU'lara almış oluyoruz. İşte bunun örneği muhasebe, tamamen atıyorum. İşte satış. Bunları böyle OU'lara ayırarak aslında her bir bölümü de kendi içinde işte group policy yapacaksanız merkezi bir yönetimle işte atıyorum buraya bir program göndereceksiniz ya da burada bir yetkilendirme yapacaksınız ya da burada bir kısıtlama yapacaksınız. Burada organization unitleri kurarak yapıyorsunuz bu işlemleri. Ayrıca ayırmak bu açıdan avantaj sağlayacaktır. Organization unitlerin de amacı bu şekilde. Tree Forest yapılarına değinelim.
Oluşturulan ilk server domainimiz, yani Active Directory'deki ilk root domain, yani kök domaindir. Bundan sonra oluşturulacak olan ek yeni domainler tree veya forest yapısını oluşturuyor. Yani biz bir root oluşturuyoruz. Yani şununla beraber, Yasin.com'la beraber bir root yapıyoruz aslında. Bunun altına gelecek olan tree ve forest yapılarını oluşturuyor. Tree nedir? İşte bir tree yapısında yeni bir domain eklendiğinde yeni eklenen domain sonradan eklendiği için o domainin child durumunda oluyor. Yani o domaine sonradan eklendiği için domainde eklenen bir child oluşturuyor. Yani onun bir çocuğu gibi, ondan doğan bir ekstra bir domain gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında yeni oluşturulan child domain ismi parent domain'den gelen isimle birleştirilir ve yeni oluşan domainin DNS ismi de bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani örneğin işte benim yasin.com gibi bir root domainim var. Bu domaine eklenecek yeni bir domainde işte Ankara diyelim. Ankara.yasin.com ya da beni orada Ankara'daki şubem olarak düşünün. Ankara <clears throat> Ankara.yasin.com. Şu benim kök domainim. Bunun altında oluşacaksa bu şayet child domainimi oluşturuyor. Bu şekilde diğer o ağacın aslında farklı birimlerini, farklı dallarını da oluşturmuş oluyoruz bu yapıyla beraber. İlk başta oluşan ama root domain, kök domain o domain ilk oluştuğu için forest'ımızda ilk olduğu için, yani o ormanı temsil eden forest'ın ilk domaini bu olduğu için bu bizim kök domainimiz. Buna bağlı bir domain oluşacaksa bu da bizim child domainimiz oluyor. Yani bu kavramlar kafanızda oturması açısından bu şekilde öncelikle belirleyelim. Bunların dışında global katalog nedir? Global katalogda Active Directory Forest'ın içinde yer alan her objeyi bulunduran veri tabanı, yani bu veri tabanında global kataloğun serverları tutuluyor. Bu barındırılan özellikler işte varsayılan olarak sorgulama esnasında en sık kullanılan özellikler. Yani bizim global kataloğumuz aslında ilk kurduğumuz bizim kök domainimiz aynı zamanda global kataloğumuz oluyor. Yani gereken veri nerede, bağımsız mı, işte bir ağ logon olunurken grup bilgileri nerede tutulur gibi, yani global katalog bizim bu işlemimize yarıyor. Dediğim gibi ilk başta oluşturulan domainde aslında global katalog olmuş oluyor. Active Directory şemasına bahsedelim. Şeması nedir? Burada kullanıcı, grup, bilgisayar, yazıcı, yani bütün objelere ait bilgiler bunun içerisinde. Forest'ın içinde sadece bir şema bulunuyor. Yani bütün obje bilgileri tek bir şemaya yazılıyor. Bundan dolayı yani kullanıcının çalıştığı bölümler, doğum yeri bilgileri, oluşturulan kullanıcı ile alakalı örnek veriyorum. Şema bilgisi o Active Directory veri tabanının içerisinde depolanmış oluyor. Dediğim gibi tek Forest yapısında sadece bir tane şema master bulunuyor. <clears throat> Bunlardan da bahsedeceğiz zaten.
LDAP'tan bahsedelim. LDAP tanım olarak LDAP TCP/IP üzerinde çalışan dizin servislerini sorgulama ve değiştirme amacıyla kullanılan uygulama katmanı protokolü. LDAP'ta Active Directory objeleri, işte bu Organizational Unit, kullanılan isimler Active Directory içerisinde yeniden tanımlanıyor. LDAP isimlendirme yöntemi Active Directory objelerine erişimde kullanılıyor. Yani bunlar Distinguished Name ve Relative Distinguished Name olarak ikiye ayrılıyor. Şu kısımdan bahsedelim. Distinguished Name nedir? Tüm Active Directory objeleri bunda network ortamında kendilerine ulaşılmasını sağlayan komple yol içeren Distinguished Name'e sahip. Yani örneğin yasin.com'um var. İşte nereye bağlı atıyorum. Yasin.com'un içinde bir muhasebe diyelim. Muhasebe. İşte muhasebe yasin.com. Buradaki isim, yani common name denen kısım Organization Unit'in domain controller anlamında, yani DC domainin hiyerarşisini belirliyor aslında şu kısımdaki. DNS'in akışı da tek tek yazılmış oluyor. Yani işte muhasebe, bu yazı stillerinden bahsedeceğiz. Bunlar nasıl oluyor? Onlardan da bahsedeyim şu şekilde. İleride göreceğiz zaten. Şöyle cn işte yasin.com ya da yasin.local, artık burası neyse. Bu isim bu şekilde yazılıyor. İşte Organizational Unit. O'su da işte muhasebenin içinde atıyorum. O muhasebenin içinde DC Yasin lokalse şayet DC lokal. Şunu bir ayıralım şu kısmı. Yani şu şekilde Organization Unit'in muhasebe, domain controller'ım Yasin, yasin.com ise şurası com gibi. Şurada ayrılıyor. dc.yasin, dc.com. Organization Unit'im ne benim mesela? Muhasebe. Eğer herhangi bir container'ın içindeyse, bir container yapısının içindeyse atıyorum burada da işte test diyelim. Container'ın içinde Organization Unit'i muhasebe, Domain Control Yasin, Domain Control com olan ismin içinde. Bu şekilde yazım gösterimlerinden bahsedeceğiz zaten. Diğerinde ise LDAP Distinguished, Relative Distinguished Name ise bunda eşsiz tanımlama içeriyor. Yani Active Directory'nin içinde belirtilen domain içinde tektir. Relative Distinguished Name en son yazılan değer her zaman tek değerdir bunda. Bundan da bahsettikten sonra fiziksel yapımıza geçelim. Şu kısımları şöyle biraz yukarı alalım.
Bu kavramlardan zaten bahsedeceğiz. En azından şu an kafada yani mantığınızı oturtturun. Fiziksel yapıya değinelim. Fiziksel yapımızda domain controller var, sites var, Active Directory ve DNS yapısı var. Domain controller üzerinde Active Directory veri tabanının kopyasını bulunduran sunucu. Yani domainde yapılan herhangi bir değişiklik bu domain controller üzerinde gerçekleştiriliyor. Sonra diğer domainlere ya da işte replikasyon yapılacak farklı domainler varsa onlara kopyalanarak onların üzerinde işlem yapılıyor. Bu sebeple atıyorum burada bizim kurduğumuz şu makineye işte domain controller makinesi. X bir yerde bir makinem daha var. Bununla beraber replikasyon yaparak diğer domainlere kullanıcı bilgilerini, işte group policy bilgilerini bunlara iletmiş oluyor. Site tanımı şube, yani site tanımı şubeyi ifade ediyor. Bunda <coughs> bir site birbirine yüksek band genişliğine sahip dış hatlarla bağlanmış bir veya birden fazla IP alt ağını ifade ediyor. Bunda örneğin benim Ankara'da bir şubem var. Bir de İstanbul'da bir şubem var. Atıyorum. Buradaki şubemle buradaki şubem arasındaki bağlantıyı bu site yapısıyla sağlıyorum ve site yapısına da Active Directory kurduktan sonra ayrı bir parantez açacağız zaten, ayrı bir bölüm olacak. Site yapısında işlemlerimizi nasıl gerçekleştireceğiyle ilgili ayarlarımızı yapıyoruz. Burada işte site'ları doğru bir şekilde yapılandırırsak, atıyorum buradaki makinem, yani buradaki IP yapım 192.168, örnek veriyorum işte 20'li bir blok 20.x. İstanbul'a bakıyorum işte 172.16 işte 40 çarpı x'li bir blok. Tamamen farklı. Yani o da 192.40 olabilir. Onu tamamen örnek veriyorum. Şuradaki yapım bu IP bloğunda, buradaki yapım bu IP bloğunda, sites yapısında ben bunları oluşturursam mantıklı şekilde oluşturduğumda replikasyon işlemleri, bunların kaç dakikada kaç saatte trafiği nasıl olacak, bunlarla alakalı işlemini de aynı zamanda bu site Active Directory Sites yapısından ayarlayabiliyorum. Bununla alakalı örneğimizi yapacağız. Şubelerimizi nasıl yönlendiririz? Bunlarla alakalı işlemlerimizi nasıl yaparız? Bunlara da ayrıca bakacağız. Active Directory DNS entegrasyonunda şöyle bahsedebilirim. Normalde DNS server'ı tek başına ayrı bir dünya olarak da kurabiliriz. Fakat Active Directory yapısını biz kurduğumuz andan itibaren DNS zaten otomatik olarak bu objelerin Active Directory ile beraber oluşmasını sağlıyor. Yani bize bir kayıt ortamı oluşturuyor ve bunu otomatik olarak yapıyor. Bundan dolayı Active Directory ile çalışan entegre, yani DHCP'de de bir yapılandırma yaptığımızda Active Directory ile beraber çalışacaktır. Bunda herhangi bir problem yaşamayacağız.
Nasıl bir örnek verelim? İşte bir client Active Directory logon olmak için herhangi bir kaynağı, işte yazıcı olabilir, tarayıcı olabilir, bir dizin içerisinde aratmak için bilmesi gereken nedir? Domain controller'ın IP adresidir. Bu IP adresini aynı zamanda DNS sunucusu üzerindeki server SRV kayıtları dediğimiz bir sistem var. Bu kayıtlardan öğreniyor. Bundan dolayı DNS yapısı önemli ve Active Directory kurduğumuzda otomatik olarak kaydedecek şekilde geliyor. Bunun için bizim herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Active Directory kurarken tabii ki DNS seçeneğini seçeceğiz ve DNS otomatik olarak Active Directory veri tabanıyla birleşik olarak saklanacak ve bu sayede DNS bilgileri replikasyonu güvenli bir şekilde yapacaktır. Ayarımızı normal yaptığımız takdirde Active Directory ve DNS yapısı bu sebeple önemli. Yani biz kurulumumuza geçeceğiz. Kurulumumuza geçmeden önce şu adımlardan da bahsedeceğiz. Makine ismi anlamlı dedik. Bunu oluşturacağız. Bir de IP, statik IP vereceğiz. Makinemize bir DC diyeceğiz. Hatta DC1 diyeceğiz. DC1 olsun makinemizin adı. Static IP'de biz buna ne verelim? 192 168 40.2'li bir IP verelim. Domain controller'ımızı o zaman gelin kurmaya başlayalım. Bu dersimizi burada noktalayalım. Mantıksal ve fiziksel yapılar nelerdir? Kısaca bunlardan bahsettik. Zaten değineceğiz. Şimdilik bu dersi burada noktalayalım. Diğer dersimizde artık yapımızı yavaş yavaş kurmaya başlayalım. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.